Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization 2'nin Bulgaristan bölümünün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce açıklama kısmında bıraktığım ilk linkten tıklayarak yeni senaryoları indirebilirsiniz. Serinin devamı için de 80 like'ı yine limitimiz olacak. Ona geldiği zaman yine hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım size. Artık her gün düzenli olarak video atıyorum yine. Birçok arkadaşım canlı yayını sormuş. Canlı yayınlara da en yakın zamanda başlayacağım arkadaşlar. Şu anlık böyle stok videolardan devam edeceğiz. Şimdi en son Age of Civilization 2'nin Bulgaristan serisinde nerede kalmıştık? Diplomasiden bir şeylerimize bakalım abi. 2.411.844 nüfusumuz var. Sofya başkent. Tunus en büyük şehrimiz. Tunis en büyük şehir. 93 istikrar, 87 mutluluk ve 0.68'lik bir teknoloji puanımız var. 407 binde bir teknoloji puanı. Aslında bakın nereden bakarsan güzel. Şimdi en son Almanya ile savaşıyorduk. Almanya bize savaş ilan etti. Bir ilerleme yapalım bakalım. Tamam, oradan güzel bir asker bastı. Zaten yakında Bulgaristan serisi final olacak. Age of Civilization 2'de bir paket çıktı abi. 50 TL'lik bir yakın paket. Bayağı iyi bir paket çıkardılar bu sefer. Onu hem oynayacağım hem de sizlerle paylaşacağım. Bayağı hoşunuza gidecek bir paket abi. Yeter ki serilere hızlı bir şekilde like atın abi. Şimdi şu Almanya'yı bir ortadan kaldıralım. Çünkü Almanya sıkıyor abi. Ki burada da oğlum ben Avusturya'dan izin isteyebilir miyim? Asker işçimiz sor abi. Soralım bakalım. Eğer izin verirse geçmeye çalışacağım. Vermedi. Peki. Vermezsen verme lan. Ben seni de yıkarım abi. Avusturya kimmiş? Oyunda zaten oynamadığımız şey kalmadı. Devlet kalmadı. Yakında bir Meksika serisine daha başlayacağım. Sonra Hearts of Iron 4, EU4 falan diye gideceğim abi. Onları da kanalda göreceksiniz yani. Hiç kimsenin kalbi kırılmasın. Tek isteğim bu lan. Evet. Oradan bize çıkarmalar yapıyor Almanya. Ha, bu benim sinirime gidiyor. Çünkü ulaşamadığım yerden bana çıkarma yapılması kötü bir şey abi. Nereden ulaşabilirim? İtalya ile aram iyidir. İtalya ile de aram da kötü abi. İtalya ile aramı iyi yapsam, Slovenya'yı yıkıp İsviçre'den acaba geçebilir miyim? Ya da denizden de çıkabilirim aslında. 87.000. Şimdi sınırlı biraz asker koymam lazım. Bu buralardan geçebilir. Geçmeye çalışabilir.
Ha, barış yaptı lan. Tamam, barış yaptı abi, güzel. İyi, zorlanmadık. Şimdi sınırımızı tehdit eden kimler var? Slovenya var, İtalya var, Ukrayna var ve Avusturya. Türkiye bana karşı bir kin besliyor mu? Hayır, kin beslemiyor bana hiçbir şekilde. Hatta şu an Etiyopya İmparatorluğu'yla da savaşta. Benim 2 milyon 472 olmuş. 409 bin. Son dakikalara doğru biraz gelişmeye yöneleceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi Slovakya'dan bana neler gelebilir? 88 bin nüfus. 2,5 milyon falan oluruz. 2 milyon 550 gibi bir şey olabiliriz. Bir savaş ilan edelim. 14 bin ekonomisi zaten bizi savunamayacak düzeydedir. Bak şimdi gireceğim. En fazla 2000 askeri vardır zaten. Yuh. 5000 asker nereden buldun lan? Onları nasıl doyurdu abi o? İmkansız yani. Doyurması imkansız onları. Şimdi açıklama kısmındaki linki tıklamayı unutmayınız arkadaşlar. Oradaki paketleri de alabilirsiniz. Düzenli olarak paketler paylaşıyorum. İlk link zaten hemen en altta. Yakında kanalımızın bir haftaya yakın şeyi açılacak. Topluluk bölümü açılacak. Ben size oradan duyurular yapacağım. Siz hangi videoyu isterseniz oradan anketten onaylayacaksınız. Bir hafta abi, bir hafta içinde her şey açılır. Şimdi güzel bir şekilde bunları buraya çekeceğim. Aslında bir Ukrayna seferimiz var. Çünkü Ukrayna ikinci Bulgar yapmamızı engelliyor. Bak, bak şuna bak. Ben Ukrayna'ya gidiyorum ya. Çık, çok sıktı abi buralar. Cezayir'de topraklarından geçmek için benden 46 lira teklif ediyor. O ne oğlum öyle? Şimdi ilk önce sınırımı tehdit eden devletlerden korunmam lazım. Çünkü büyük bir devletle savaşa giriyorum. Ve arkamı korumam lazım abi. Sırtımdan gelebilecek 2,5 milyon olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi Ukrayna'dan toprak alacağım. Başka bir şey çarem yok zaten. Hızlı bir şekilde buralardan asker basalım hemen. Basıyorum hızlı bir şekilde. Bazı yerlerden asker çıkmayabilir. Bu benim sorunum değil abi. Oraları yeni aldık. Asimilasyonlar tam değil zaten. Bize güvenen de yok orada. Ki ondandır. Yoksa asker çıkar bence. Tamam. Deniz askerimiz yoksa paramız normal. Şimdi Ukrayna'nın ekonomisine bakalım bakalım. Bize ne kadar katkı verecek. 655 bin nüfus. Bu bizim nüfusu 3 milyon 100 falan yapar. 108 bin ekonomi. 521, 530 bin falan ekonomi gelir. Bu kadar. Güzel bir... Oğlum çok güzel kaynaklar elde edebiliriz aslında var ya. Türkiye ile de ittifak olduk desek. Çok güzel şeyler olabilir.
Tabii ki de bu Ukrayna'ya bu askerler yetmeyecek. Buna eminim. O yüzden bak başkenti nerede bunun? Buralara bak, buralarda çok asker vardır. Buna eminim abi. O yüzden buraları daha da çok 13.000. 6.000 buraya gitsin. Buralara biraz daha asker. En az minimum 3K asker yeter bize. Tamam herhalde yeter ya. Şu askerler gelsin artık, savaşa girme zamanı geldi. Al şöyle 2000 2K'lık askeri de buraya çekeceğim. Bir teknoloji puanı. Nüfus artışına vereceğim. Savaş ilan et. Togo ve Afganistan benim vasalım. Afrika'da varlığımı sürdürebilmek için oralarda vasal bıraktım. Petrol yataklarını kullanacağım. Böyle çekeceğim hepsini. Şimdi bak burada 3K'lık bir ordum var. Ve bu orduyu düzgün dağıtmam lazım. Buraya yollasak burası boşta kalır. Buradan bize saldıracak. Ama ben şöyle bir şey yapabilirim. Abi sen buraya, sen buraya destek. Sen de buraya destek. Sen de buraya. Tamam ya. Hatta şuralardan hareket puanı bitmiş. Peki. Şimdi izleyelim. Kolum kaşındı lan. Kayıp yok. Kayıp yok. Kayıp yok. Oğlum orayı nasıl tutamadı? Girmedi o adam oraya ya. Giremediler lan. Evet. Age of Civilization'ın en sevdiğim müziği arkada çalıyor şu an. Savaş müziği. Sen buraya, sen 12.000 askeri direkt olarak Kiev'e götür bakalım. Savuna orayı alabiliriz. Orayı düşürebiliriz. Buna bir inancım var benim. Tamam peki. Kolum hala kaşınıyor. Şimdi buraya girmeye çalışacak bu. O yüzden oraya dikkat ve güvenlikle ilerlememiz lazım. 3K'nın yarısını buraya, yarısını buraya. Bunlar da buraya. Başkente yaklaştıkça biraz daha güvenlik arttırmamız lazım. 23 binlik ordum var mesela. Bak bunu yarısını buraya, yarısını Kiev'in arkasına düşecek şekilde ayarlayacağım. Kaçmasınlar. Umarım fazla konuşmamı seviyorsunuzdur abi. Anlatarak oynamak istiyorum.
Şimdi artık ikinci Bulgar kurabilecek düzeye geldik. Kiev'i düşüreceğim. Ondan sonra barışımızı yapacağım güzel bir şekilde. Avusturya ile fazla sınırımın olmasını istemiyorum. Sebebi her yerden asker basamam. Zaten buralarda yeni aldım ya. Asimilasyon sıkıntısından dolayı asker de çıkmaz. O sırada bana savaş ilan eden bile olabilir. O yüzden kopardığım kadar koparacağım Kiev'den. Yani Ukrayna'dan. Tamam, Kiev düştü. Senin nüfusun azalmıştır. Yok, 376 bin nüfus. 2 milyon 750. Artık 300 binini almışım. 600 bin nüfusu vardı. Ama buraları ilerleyebilirim ya. Buralar benim denizim olabilir. Ben istiyorum lan buraları. Buraları da alırım. Ona veririm abi. Vasalım olur. Bence çok iyi bir plan. Görüyor musunuz abi? Ne kadar güzel savaşıyoruz ve hiçbir yerden kayıp vermeden ilerliyoruz. Yani topraklarımızın hiçbirisini daha vermedik. Şimdi 425 burada bir kayıp verebiliriz. Çünkü benim buraya bağlantım yok. Askerler de otomatik yönlendirdiğim için. Orada belki bir küçük sıkıntı çıkabilir. Pürüz çıkabilir. Onu da artık bir şekilde halledeceğiz. Gerekirse arkadan asker yollarız. Alırız orayı. 16.000'e şöyle şu şekilde bak. Buraya sıçrar falan. Buraya yapacağım. Artık tüm askerleri Kiev'e çekeceğim. Bu 154 asker ölecek. Ona eminim. En azından savaşarak öldüler. Bunlar da buraya. Bunlar yeniden Kiev abi. Siz de Kiev'e. Herkes Kiev'e lan. Tamam. Şimdi bu güzel çocuk Kiev'e gidecek buradan. Bak burada benim boşluk var ya. Oradan geçmeye çalışacak. Başkentini alıp kurtarmaya çalışacak da olmayacak o. Evet, gidemedi zaten. Denedi az önce şansını. Tamam, artık Rusya bizim sınırımızda. Evet, biraz korktum açıkçası.
Evet. Vasalım bana savaş mı ilan etti? O ne la? Libya ile beraber. Çok yanlış kişiye güvenmiş ya. Oğlum en büyük şehrim benim Tunus. Bir asker bassam şu asker sayısına bas. Bak bak abi. Yuh yani yuh. Ne güzel karar vermiş öyle ya. Kaybetti. <laughs> Vasalımın bana savaş ilan etmesi beni üzdü açıkçası. 439 askerle ne yapacak acaba? İyi, Libya'yı istiyordum ya. Libya'yı almak güzel oldu. Afganistan bir şey yapmıyor. Çünkü Afganistan bana ömür boyu bağlı. Öyle ayarladık onu. <laughs> Abi Libya'nın başkenti de benim dibimde ya. Ya bir saldırı yapsam direkt düşecek bir başkenti var. Bu da buraya. Ulan Ukrayna'yı dize getirmişim. Minicik Afrika ülkesi bana gelmiş savaş ilan ediyor ya. Yuh. Yani Ukrayna yani ne diyebilirim ki abi? Aman aman vasallarım savaşa girmesin de. Bir saat kabul etmiyorlar yok sonra. Şimdi buraları ver. Tamam mı? Bakayım vasal için 81 lazım. Ama ben şöyle yapacağım. Buraları Rusya ile sınır dibi olmak istemiyorum. Sınır sınıra. Ben denizin kontrolünü bana vermesini istiyorum abi. Bence çok bir şey istemiyorum. Zaten denize şu an Türkiye'den sonra benim galiba en çok yakın olan. Rusya'nın sadece 3 tane toprak dilimi var buraya. Bir tane yıldızımız var. Bir yıldızlık bir yerde yok. Peki abi yok. Yani. Ama şuraları verebilirim abi ya. 3 yıldız. Onun yerine şu 5 yıldızlık yerleri alabilirim. Talepleri gönder. Libya hala şansını zorluyorsun ya. Benim devletim düşmez koçum. Hareket puanım mı yok? Param bitmiş. Peki. Abi benim param bittiyse kötü ya bu. Artık şurayı biraz indirmemiz lazım. R. Burayı da R. Şimdi biraz kredi çekmemiz lazım.
Kredi çekmezsek işimiz sıkıntı biraz. Hatta onu bırak, şu 36.000 askerin 14.000'le tamam, şu an biraz sıkıntılı olabiliriz. Neden biliyor musunuz? Paramız az. Hem iki devlette savaştayım. Onun için hemen şeyin sınırına gitmem lazım. Togo mudur nedir? Orayı da alalım da hemen. Tamam, denizden çıkarma yaptıklarımız yerler işe yarıyor. Bu ne lan? İtalyan herhalde bunlar. Bakayım aynen. Libya'yı fazla zorlamayacağım ya. Benim param yok zaten. Hem de bunun topraklarını alıp şey yapamam. Kendimi kasamam. Şimdi benim param az bir şey varken isyan çıkacak yerlerden basmam lazım. Zaten para sıkıntımız var biraz. Tamam, güzel. Bir tur verdim çünkü param yok abi. Oyunda en sevmediğim husus para sıkıntısı. Onunla yaşıyoruz biraz. Bundan sonra zaten barış yapacağım. Çünkü başkenti alacağım. Alamasam bile artık bir sonraki tur alacağım. Hatta biraz daha alabilirim abi. Ukrayna'da ilişki geliştirelim. Şu an Ukrayna bizim sınır güvenliğimiz gibi bir şey abi. Sınır güvenliğimizi yapıyor. Tamam, güzel. Barış yollamış. Savaş tazminatlarını ver. Vasallığına yeniden alayım. Bir toprağın kalsın abi senin. Yiyorsa savaş ilan et oradan hadi. Savaş tazminatlarını versin ya. Para lazım zaten. Tamam, 14 binlik bir param var. O parayla ne yapabilirim? Hareket puanımı kullanmam lazım ilk öncelikle. Şunları buraya atacağım.
Bunlar da buraya. Onlar da buraya. Şurada Tverkay diye bir yer var. Oraya alamamışım. Bunlar da buraya giderse. Şimdi bu çırpınacak başkentini almak için. Her devlet gibi. Ama alamayacak işte. Sıkıntı büyük onun için. Benim için güzel. Ama fark ettim ki topraklarını alıyorum sanki senin ya. Şu an tam bir Fransız sömürgesine döndüm ha. Gerçekten bak. Şimdi Allah'tan tüm yerlerini almamışım ha. Alsaydım sıkıntıya girebilirdim. Libya'nın deniz tarafını almam bana yeter. Hatta şu an yapabilirim. Savaşı o başlattı çünkü. Şimdi sevgili Libya. Ver. Ver, ver. Al hatta bunları al, pardon. Ne ver, ver diyorum al. Al bunları. Deniz bana kalsın. Tamam. 15. Savaş tazminatlarını ver. Bir yıldızlıkları al. Abi bu ne ya? Tamam. Evet. Bu sefer de Kamerun'la savaştayım. Ya bu ülkeler... Nerede lan bu Kamerun? Kamerun, Kamerun, ey Kamerun neredesin? Burada bir yerdeydi. Evet, tipini bile göremedim. Devlet bana karşı savaş ilan ediyor. Neyse ben şunları alayım da bir. Neredesin lan? Harbiden kafamı karıştırdı yani. Nerede şu an bu? Şurada bir yerde olması lazım. Zambiya. Aha burada. Bakayım bana karşı yakın mısın? Değilsin aslında. Gel barış yapalım. <laughs> Nobody. Tamamdır. Şimdi videomuzu bitirmeden önce yapmamız gereken en güzel husus neydi abi? Şu 21'lik yerleri asimilasyondan yapalım hemen. Tamam. Biraz hızlandıracağım. Para lazım. Şimdi durduracağım.
Şekillendir ikinci Bulgur. Bas abi. Oh be. Bir rahatladım sanki ya. İkinci Bulgur İmparatorluğu'nun özelliklerine bakalım şimdi. Nüfus artışını da fullledik. Artık nüfus artışını arttırınca ne kadar bir gelişim söz konusu olacak onu şimdi göreceğiz. Şimdi 3 milyon 114. Az önce size demiştim 3 milyon 110 gibi bir nüfusumuz olur diye. O da oldu abi. 100 gibi bir şey nüfusumuz olur demiştim. Oldu. Sofya en büyük şehir. Tunis değişmiş. En büyük şehir artık Lome. Yani benim işgal ettiğim yer. Abi işgal edin ya. Afrika ülkelerinin hepsini işgal edin. Ondan sonra 78'li bir istikrar. Bunu bir tur geçince artacaktır. Artmıyor lan. Ama arttırırım ben şimdi, dur onu. Daha Libya'dan paralar gelmedi. O paralar gelsin. Bir tur, 2-3 tur sonra falan gelir büyük ihtimal. Evet, Togo az önce savaş tazminatlarını ödemiş. Güzel. 76'lık bir yer var. Evet, bunlar. Bunlar da hazır. 79 oldu istikrar. 80'de bırakalım abi. Tamam, 80. Libya da ödedi abi savaş tazminatlarını. Güzel. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden final olarak da bitireceğiz bölümümüzü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Açıklama kısmında bıraktığım linkten senaryoları indirmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Çok bay bay.